Nasılsınız Hüsnü Bey?
Çok teşekkürler, hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Çok güleç. Eşinizle beraber. Eşiniz de çok güleç. Güzel karşıladınız bizi. Enerjinize sağlık.
Çok teşekkürler, sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Gerçekten. Ne demek? Birazcık sizi tanımak istiyoruz. Buyurun.
Ben normalde aslen Serikliyim.
Hı hı.
1983 doğumluyum.
Hı hı.
İstanbul'da Boğaziçi Üniversitesi Turizm İşletmecilik bölümünü kazandım.
Hı hı.
2011 yılında mezun oldum. Mezun olduktan sonra 2013 yılına kadar, hatta 2014 yılına kadar İstanbul'daydık. Orada bir ajantada turizmle meşgul oldum.
Hı hı.
Daha sonra çocuklarımızın doğumundan sonra bakıcı problemleriyle birazcık da anneannemizin baskısıyla memlekete dönüşe karar verdik.
Memleketi.
Birazcık da toprakla haşır neşir olsun, çocuklar doğayı tanısın diyerek.
Kesinlikle.
Buraya geldikten sonra otelde çalıştım belli bir süre.
Hı hı.
Belli bir süre otelde çalıştıktan sonra turizmle birazcık yollarımızı ayırdık.
Hı hı.
Bir özel şirkette yönetici olarak çalıştım 7 yıl.
Hı hı.
Pandemi sürecinde aslında karar vermiş olduğumuz bu sektöre pandemiden dolayı atılamadık diyelim.
Hı hı. Ama yine de vazgeçmemişiz belli ki.
Birazcık, evet kesinlikle birazcık geç giriş olsa da sektöre girişe karar verdik.
Hı hı.
Bu konuda öncelikle çocuklarım ve eşim özellikle kahvaltı konusunda menemendir, tosttur diyerekten sürekli teşvik ediyorlardı.
Hı hı.
İyi olsa da herkes yesin diyerekten.
O zaman evde de yapıyorsunuz siz bunları tabii.
Evet, <laughs> kesinlikle.
Evden buraya taşımaya karar aldım.
Biz sadece biz değil, insanlar da faydalansın diyerekten bir teşvik ettiler.
Hı hı.
Biz de o yönde karar verdik.
Harika. Peki masamızda neler var, menümüzde neler var? Ama önce masadan başlamak istiyorum. Hatta menemenden başlamak istiyorum izninizle. Buyurun bize anlatın bakalım neler.
Kesinlikle. Burada eşimin çocuklarımın sevdiği şekilde tasarlamış olduğumuz menemen var. Hani klasik bir tartışmadır. Menemen soğanlı mıdır, soğansız mıdır diyerekten.
Tam onu soracaktım. Soğanlı mıdır, soğansız mıdır?
Biz soğanlı yapıyoruz diyelim.
Tamam, tamam.
Bizim için gün içerisi fark etmiyor. Bazen kahvaltıda soğansız, daha sonra soğanlı yapıyorlar ama ben direkt soğanlı olarak hazırlıyorum.
Tamam. Direkt soğanlı. Hı hı.
Menemenimiz var.
Hı hı.
Orada doğal ürün olarak hiçbir şekilde dondurulmuş olarak kullanılmadı. Direkt patatesi anında doğrayıp servis ettiğimiz patates cipsimiz var.
Hı hı. Hemen servis ediyorsunuz. Hı hı.
Sağlık açısından.
Tostumuz da sanırım böyle bir ünlü var gibi değil mi?
Evet, şu anda tostumuz Serik'te yol alıyor.
Öyle gözüküyor.
Damak tadına güvenenler kesinlikle tekrar tercih ediyorlar.
Harika. Masamızda bir de tatlılarımız var.
Tatlılarımız kesinlikle el yapımı olarak servis ediliyor.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Günlük ya da gün aşırı taze olarak sunuluyor.
Taze olarak çıkıyor.
Hı.
Peki menümüzde neler var? Bunların haricinde nelere ulaşabiliriz?
Menümüzde kahvaltı türünden sonra 11'e kadar genelde kahvaltı ağırlıklı veriyoruz. 11'den sonra ise öğlenleyin gelenlere köri soslu, kekikli tavuk çeşitleri, köfte çeşitleri, tavuk ızgara çeşitlerimizle servis vermekteyiz. Onun yanında diyet ürünü olarak da ton balıklı salatalarımız, ton balıklı soğuk sandviçlerimiz, diğer türlü çıtır tavuk salatalarımız, Sezar salatası dedikleri o tarz klasik salatalarımız mevcut.
Klasik Sezar salatamız. Evet.
Bu şekilde bir servis sunuyoruz.
Harika. Gıda sektöründeyiz. Temizlik konuşalım biraz da. Yıllardır hem de turizm sektöründen gelmiş biri olarak tamamen kökeninden gelmişsiniz siz.
Evet. Kesinlikle.
Temizliği nasıl sağlıyoruz burada? Çünkü çok temiz ve çok açık bir mutfak. Sizi yemek yaparken de izleme fırsatı buldum.
Aha.
Mutfağı da görebiliyoruz. Her şey çok açık.
Tabii ki.
Bilerek mi yapıldı bu?
Kesinlikle müşterimiz, misafirlerimiz daha doğrusu ne olduğunu görsün, yedikleri şeyin ne olduğunu bilsin diyerekten açık mutfak tarzında çalışıyoruz. Hijyen olarak zaten gerekli yönetmelik gereği sertifikalarımız mevcut. Hijyene de mümkün olduğunca önem veriyoruz. Temizlik, sağlık diyerekten hareket ediyoruz.
Tabii bir de gıda olduğunda doğallıktan da bahsettiniz aslında.
Doğallık. Aldığımız yerlere dikkat ediyoruz.
Evet, evet.
Aldığımız yerlerde ne olduğunu, kendi tüketmediğimiz şeyi misafirlerimize tükettirmiyoruz açıkçası.
Tabii bu menemenin hikayesinden, tost ve menemenin hikayesinden biraz da belli etti kendini.
Kesinlikle.
Çünkü evde yaparken bir anda burada bulmuşuz kendimizi.
Aha. Doğrudur.
Birazdan tadacağız. Çok heyecanlıyım o yüzden. Peki, gıda sektöründe önemli şeylerden biri temizlik dedik.
Hı hı.
Evet. Ama burada kaç kişilik bir ekipsiniz? Neler yapıyorsunuz? Kaç kişi burada servis edebiliyorsunuz? Biraz onlardan da bahsedelim.
Mekanımız şu anda iç ve dış olarak toplamda 50 kişi kapasiteye sahip. 50 kişiyi aynı anda servis imkanına sahibiz.
Sahibiz.
Onun dışında üst katımız mevcut. Orayı da geliştirdiğimiz zaman daha da arttırabileceğimiz bir potansiyelimiz var.
Açacağız.
Şu an için mutfakta tek çalışıyorum.
Ah, çok iyi.
Paket servislerde arkadaşlarımız destek verebiliyorlar.
Tabii ki.
O şekilde ilerliyoruz şu an için.
Peki biz şu an tam olarak Serik'teyiz değil mi?
Şu an Serik'teyiz. Antalya Serik.
Yolun üzerindeyiz galiba, çok bilmiyorum ama misafirlerimizin size de ulaşmasını istiyorum açıkçası. Tam olarak neredeyiz Hüsnü Bey?
Burası Serik'te, Serik Manavgat arasında Serik Otogarı'ndan Manavgat istikametine dönüldüğü zaman hemen yol üzerinde. İlk ışıktan sonrayız.
Hemen yol üzerinde tostumuzu, menemen, canımız menemen çekti. Geleceğiz buraya.
Kesinlikle.
Yemeğimizi yiyeceğiz.
Her türlü bekleriz.
Harika. Seyircilerimize söylemek, eklemek istediğiniz bir şeyler olur mu? Yıllar sonra hayallerinizden birine kavuşma fırsatı bulmuşsunuz çünkü.
Evet. Yani hayallerinden hiç kimse vazgeçmesin.
Evet.
Sonunda mutlaka bir şekilde başarılıyor.
Onu diyebilirim. Misafirimiz olsunlar. Her zaman bekleriz.
O zaman ben de eşinize ve size, kendisine ayrı, size ayrı teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Siz
Ve yavaş yavaş seyircilerime dönmek istiyorum izninizle.
Tabii ki.
Evet, davetsiz misafir izleyicileri, gıda sektörüyle ilgili konuştuk, yemek sektörüyle ilgili konuştuk Hüsnü Bey'le. Kendisi zaten turizm sektöründen gelen biri olduğu için bütün bunları hem evinde yapan hem de sonra da burada sizlere servis etmeye hazırlanmış biri. Umarım izlediğinizde en az bizim kadar iştahlanır ve beğenirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.